Şimdi gelin bir diğer bilgimiz. Şimdi bu da ikinci bilgimiz bak. Sayıların diyor sadece O B E B'i verildiğinde. Bak sadece O B E B'i verildiğinde diyor. Tamam. Demin neyi verilmiş sadece? OKEK'i. Şimdi neyi verilmiş? O B E B'i. Sonra neyi verilecek? İkisi birlikte verilecek. O da ayrı bir konu. O da ayrı bir hikaye olacak. Tamam. Şimdi sayıların sayıların en küçük değeri olabilmesi için, toplamının en küçük olabilmesi için sayıları O B E B'e eşit seçeceksin. Çünkü senin hatırla alt sınırın neydi? O B E B'ti. Doğru mu? O zaman en küçük istediğinde O B E B'e eşit seçeceksin. Eğer sayılar farklı derse, demin mesela OKEK'te böldüm ya. Şimdi ne yapacağım? Çarparak yazacağım. Tamam, bizim için önemli noktalardan bir tanesi bu. Farklılaşınca işler bizim de değerleri farklılaştırmamız lazım. Ona göre işlemimizi düzenlememiz lazım. Ancak, ancak burada çok önemli bir şey var. Bu ezberden ziyade daha yorumsal olanı. Tamam. Şimdi sana O B E B verildiği her soruda. Tamam. Senin yapman gereken şey, tamam, sayıları başına O B E B'i yazıyorsun. Yanına bir kat yazıyorsun. Mesela A ile B'nin O B E B'i beşmiş ya. A eşittir beş x, B eşittir beş y diyorsun. Tamam. Senin için en önemli şart bu. İşte sonra işte en küçük dediğinde buraya bir veriyorsun ikisine. Birbirinden farklı dediğinde buna bir, buna iki veriyorsun gibi. Tamam. Yani biz O B E B verilen sorularda hemen kat yazma işlemini ne yapmak zorundayız? Gerçekleştirmek ve yazmak zorundayız. Bu bizim için önemli noktalardan biri, özellikle O B E B sorusu çözerken. Şimdi bunu unutmuyoruz. OKEK'i unutmuyoruz. Bak şimdi. Diyor ki O B E B'leri on beş olan iki doğal sayının dedi. Şimdi bak O B E B'in açılımı neydi? En büyük ortak bölen. Yani bu iki sayı da içinde on beşi bulundurmak zorunda. Niye? Çünkü sen on beşe bölünüyorsan içinde on beş olmalı. İşte biz sayıların birine A birine B dedik ya. Birine on beş x diğerine on beş y diyoruz. Tamam, kesin. O B E B olan her şeyde bunu yapın lütfen. Sadece böyle O B E B'i verdiğinde. E, en az diyor. O zaman bizim x'e ve y'ye en küçük değer vermemiz lazım. bire bir verdik. E bu on beş çıktı. E bu da on beş çıktı. Bakıyorum farklı demiş mi? E dememiş. E diyor topla bunları. E topladım otuz yaptı. Metot. Bak metot. Bilgi. Bilgi güçtür. Matematikte bilgidir. Bilgi de ezberleyerek elde edilir. Ezberlersin, soru üzerinde uygularsın, kalıcı hale gelir. Ama ezberlemek zorundasın. Özellikle bazı konularda bilgiler çok önem arz ediyor. O yüzden de o bilgilere kesinlikle sahip olmak zorundasın. Bak gel bir örnek daha yapalım.
O B E P'leri otuz iki olan iki farklı doğal sayının toplamı diyor en az kaçtır? Şimdi biz dedik ki sayılarımızdan biri A, diğeri B. O B E P'leri kaç? otuz iki çarpı X, otuz iki çarpı Y. İki farklı dediği için X'e bir verdim, Y'ye iki verdim. Burası otuz iki çıktı. Burası altmış dört çıktı. Ne diyor? Topla gel diyor. E toplarım. doksan altı yaptı. Neredesin? Aha buradasın. İşaretledim geçti. Hocam en büyüğü sorarsa. Şimdi en büyüğü sorduğunda buradaki olay şu. Arş-ı semaya kadar gidiyor. Sınır olmadığı için. Ben X'e bir milyon, Y'ye de bir milyon bir verip niye bir milyon vermedim? Çünkü bak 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 kaçırıyorsunuz. Ne yazıyor burada? Aralarında asal. Bak burası önemli. O yüzden bak dikkat et, verdiğimiz sayılar ne olmak zorunda? Bak bir daha yazıyorum. Aralarında asal olmalı. O B E B OKEK konusunun en can alıcı noktası, özellikle de problemleri saymıyorum. Özellik sorularında kesinlikle bu. Aralarında asallığı gözden kaçırıyoruz. Bunu gözden kaçırmayacağız. Aralarında asallık şartı önemli. O yüzden de yukarıya doğru gittiğinde birine bir milyon verdiğinde diğerine bir milyon veremezsin. bir milyon bir vermen lazım. Tamam? Ya da dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz vermen lazım gibi. O yüzden de bu en büyüğü sorabilmesi için bir üst sınır koymalı. O üst sınıra göre en büyük değeri bulabiliriz. Ama normal sorularda en büyük değer ne yapılmaz? Kullanılmaz. Şimdi bize diyor ki O B E B X Y altıymış. Yazıyorum. Sayım X, sayım Y. O B E P'leri kaç? altı. O zaman X yerine altı A, Y yerine altı B yazıyorum. Sonra bana verilen şu eşitliğe gidiyorum. X yerine altı A yazıyorum. Y yerine altı B yazıyorum. Eşittir kırk sekiz diyorum. Sonra diyorum ki niye de tam Allah rızası için ortak paranteze almaya. Sonra her tarafı bölüyorum altıya. Diyorum ki A artı B eşittir sekiz. Sonra değer veriyorum. Diyorum ki ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bir insanın doğumdan ölüme en çok yaptığı şeyi, yani değer verme metodunu kullanıyorum. Toplamları sekiz olan sayıları sıralıyorum. bire yedi, ikiye altı, üçe beş, dörde dört.
beşe üç, altıya iki, yediye bir. Sonra diyorum ki sen, sen, sen. Sen gelme lan ayu. Diyor ki hocam ben niye gelmiyorum? Diyorum ki sen aralarında asal değilsin. O yüzden benim yanımda işin yoktur. Peki x'in alabileceği değerler bir, iki, üç ve dört tanedir. Ve seçeneklere A seçeneğine sazan seçeneği olarak yedi koyulmuş. Atlayın ve işaretleyin diye. Tamam. Şimdi bak sana şimdi çok önemli ve bin puanlık bir bilgi söyleyeceğim. Burada çünkü bu hataya düşülebiliyor. X'in alabileceği değerler kaç tanedir yerine X'in alabileceği değerler toplamı nedir diye sordu. O zaman sen bunları toplamayacaksın. Niye? Çünkü senin x'lerin bunlar değil. Bunlar A. X neydi? altı A. Yani bunların toplamını altı ile çarpıp çıkan sonuçları toplayacaksın. Ya da toplayıp bunların hepsinin toplamını altı ile çarpacaksın. Tamam. Say derse fark etmiyor. Sayıda değişiklik olmaz. altı ile de çarpsam fark eden bir şey yok. Ama toplamı dediğinde gidip x'te y'de hangisi ise eğer orada ne yapmak zorundasın? Toplamı yazmak zorundasın. Tamam. Lütfen dikkat. Şimdi bak. Üç parçaya ayırıyoruz. Hatta dört parça. Bir, işte asal, ardışık, mardışık dediği zamanlar için, ilk çözdüğümüz kısımlar için ayırıyoruz. İki, sadece OKEK verildiğinde. Üç, sadece OBEB verildiğinde. Dört, OBEB ve OKEK'in birlikte verildiği durumlar. Sonuncusu da zaten problemler. OBEB problemleri, OKEK problemleri diye ayrılıyor. Şimdi eğer bize ikisini birlikte verirse, hem OBEB'i hem OKEK'i birlikte verdiğinde, tamam? Eğer bizden toplamın, sayıların toplamının en büyük değeri nedir dediğinde sayılardan birini arş-ı semaya yani OKEK'e, diğerini de magma tabakasında yer alan OBEB'e eşit seçiyorum. Alıyorum OKEK, alıyorum OBEB, topluyorum, geçiyorum. Tamam. Eğer toplamın en küçük değeri nedir diye sorarsa, tamam. Önce benim yapacağım şey OKEK'i OBEB'e bölmek. Tamam.
Bir sonuç çıkıyor. Bu sonucu aralarında asal ve birbirine en yakın, tamam, iki sayı şeklinde seçiyorum. Bulduğum sayıları O B E P'le çarpıyorum. Diyorum ki görüşmek dileğiyle, sen sağ ben selamet. Yapıştırıp geçiyorum. Tamam. Şimdi gelin bu bilgimizin örneğini de görelim ve ilk aşamamızı, problemler öncesi aşamamızı noktalayalım. Şimdi A artı B toplamının en büyük değeri. Sayılardan biri iki yüz yetmiş, diğeri dokuz, toplamları iki yüz yetmiş dokuz. En büyüğü bu. Çok kolay. Basit. Süper. Kafa ama bilgi ezberledim. Tamam, yazdım kenara. Şimdi geldim ikinciye. En küçük değeri için. Dedim ki benim önce yapmam gereken şey şu. iki yüz yetmiş sayısını O B B dokuza böldüm. Ne çıktı? otuz. otuzu bak otuzu dikkat et. Aralarında asal. Birbirine en yakın sayı şeklinde seçtim. beş ve altı diye. Tamam. Sonra O B B'im kaç? dokuz. Çıkan beşi dokuzla çarpıyorum. Diyorum ki kırk beş. Sayılardan biri. Çıkan altıyı dokuzla çarpıyorum. elli dört diyorum. Etti sana burası da doksan dokuz. Tamam. İşimizin özü bu. Bu ikisinin toplamı da bizi nereye götürür? üç yüz yetmiş sekiz sonucuna ulaştırır diyeceğiz. Bu tarz sorulardaki temel nokta bu. Tamam. Buradaki olayımız tam olarak bu. Ha, bu nereden ortaya çıkıyor? Hemen bunu nereden ortaya çıktığını söyleyeyim. Bak onu da göstereyim. Ola ki unutursanız buradan da yapabilirsiniz. A'yı dokuz x, B'yi dokuz y seçiyorum. Tamam. Öyle demedik mi? O B B'i seçeceğiz demedik mi? Seçtim. Şimdi aldım bak dokuz x, dokuz y. Çektim çizgiyi. Değil mi? Bunlar kaça bölünüyorlar? dokuza. Böldüm dokuza. X kaldı, Y kaldı. Buradan çizgiyi çektim. Niye? Çünkü O B B'imin ne olması lazımdı? dokuz olması lazımdı. Peki burası O B E B. Tamam. Buranın tamamı da OKEK olmayacak mıydı? Buraya ne kalıyor? otuz. Çarpınca iki yüz yetmişi versin diye. Sen de diyorsun ki çarpımları otuzu veren iki tane sayı arıyorum. Kim? bire otuz. ikiye on beş. üçe on. İşte dört, beşe altı. Bu böyle devam ediyor. Tamam. En büyüğü bulmak için diyorsun ki x yerine bir yazayım.
A ne çıksın? dokuz. Y yerine otuz yazayım. Ne çıksın? iki yüz yetmiş. Al sana en büyük değer. En küçük değerini bulmak için de birbirine en yakın ikili olan beş ile altıyı seçiyorsun. Diyorsun ki x yerine beş yazayım kırk beş. Y yerine altı yazayım elli dört. Bu ikisini de toplayayım. Aha da bu da en büyük, en küçük değeri olsun. Dolayısıyla aslında hepsinin geldiği yer belli ama ezbere bilirsek eğer işimiz çok kolay. Hocam ezbere nasıl bileyim her şeyi? Ya tarihte otunu püsürüğünü ezbere biliyorsun. Ezberlemeye çalışıyorsun. Tarihte. E bunda da ezberle baba. Bunda da ezberle. Ezberlemekten yana bir sorunumuz olmamalı bence. Bilgi bize soru çözdürecekse ezberleyeceğiz. Allah bin bereket versin diyeceğiz. Ezberleyip işimizi ne yapacağız? Devam ettireceğiz. O yüzden O B P K dediğim gibi A Y T'de e, mesela iki bin yirmi beş A Y T'de sordular mesela. Çok basit O B P K bulmayla ilgili soru sordular. Ama e, lisans, ön lisans, T Y T, A G S bu gibi sınavlarda uzun zamandır bu soruları kullanmıyorlar. O yüzden de gene geleceğini düşünmüyoruz ama yine bilgi sahibi olmakta bu anlamda yarar var. Hepinize sınavda başarılar diliyorum şimdiden.